Hmm, çok güzel bir sabah. Hemen gideyim elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonra da elimi. Güzel oldu. Çok güzel. Sana da banyomu da yapayım. Biraz karnım aç. Ama kıyafetimi de giyeyim. Hazırım. Giydim. Şimdi ise kazmalarımı, kazmaları, baltamı, kılıcımı alayım. Okumla yayımı da alayım. Ve hazırım. Buzdolabında ne varmış? Bunlar varmış. Ama gerek yok. İşte biraz bilgisayar oynayayım. Yağmur da yağıyor zaten. Biraz bilgisayar oynayayım. Yeter. Bu kadar oynadım. Mouse'umu da kapatayım. Buradan biraz başım ağrıdığı için iksir alayım. Az daha. Doktor dedi ki bunun hepsini içeceksin dedi. Bitti. Her gün böyle içiyorum. Biraz da ya da televizyon izlemeyeceğim. Çok sıkılıyor canım.
Kılıçlarım burada. Burada da mücevherlerim. Sandık odasına alacağım. Şimdi ise şunları bırakayım, yaylı okumu zaten ya. Yaylı okumu istemiyorum. Gerek yok. Şimdi ben azıcık sebze alayım tarlamdan. Hmm, bir tane şuradan taş alayım, ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz taş alayım. Bu kadar azıcık bırakayım. Bu kadar yeter. Değil mi? Değil vardı da. Hmm. Komşu geldi herhalde. Gideyim de. Ne? Hiç kimse gelmemiş. Burası kırılmış. Kim kırdı acaba? Komşuma gideyim. Komşu ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Hiç. Ben de e, normal bir gün işte. Tarlaya gideceğim şimdilik. Tamam. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Evet. Burası benim tarlam değil. Burası da benim tarlam değil. Hmm, neyse benim tarlam. Bu köy çok iyi ya. Ben bu köye yeni geldim zaten. Bir tek o arkadaşım var. Bu tarlada. Evet. Bu tarla benim. Hayır hayır. Bu tarla benim değil. Ay suya düştüm. Hep ıslandım. Tam karşımdaydı ya. Neredeydi bu tarla? Heh. Evet, bu tarla benim işte. Yani.
Buğday toplayayım da ekmek yapayım. Ne oldu inekçik, vereyim mi? Verdim. Hadi kaç. Hadi kaç, hadi kaç. Kaç. Tamam. Git. Evet. Şunları da alayım. Patateslerimi de alayım. Hala yağmur durmadı ya. Allah Allah. Tövbe. Dün de yağışlı göstermiyordu. Ben şimdi evimden tohum alıp geliyorum. Ya da köylüler diker ya da ben dikeyim, bilmiyorum. Evet. Sebzeleri. Buzdolabını değil. Patateslerimi koyayım. Elimi yıkayayım, toprağı halledeyim. Kadam. Hmm. Şimdi ne yapsam, ne yapsam? Uykum var ya. Of, bugün çok çalıştım. Akşam oldu. Şu üstümü çıkartayım da. Rahatça oturayım. Öbür kısmını bırakmadım ama neyse. Evet. Şu üstümü giyeyim.
Şunları giyeyim. Altını falan da alayım. Küreğimi. Olsun bari. Bugün ne iş çıkacak? Bugün güneşli hava. Yağmur yağmıyor. Yaşasın. Evet. Şimdi aşağı inelim. Tarlamdan sevgili havuç dikeceğim biraz. Biraz da karpuz tohumu dikeceğim. Şöyle karpuz dikeyim de. Bu da gün. Bunu da kapatayım. Merhaba komşu. Merhaba. Ne yapıyorsun? Hiç. Ben de tarlalara gidiyordum. Ben de. Hadi bay bay, görüşürüz. Bu niye burada duruyor be? Allah şurada. Çekeyim. Bu kim ya? Buğday da çekeyim. Havuç. Havuç çekmem lazım. Bu köye yeni geldim. Bence çok güzel bir köy. Burada da senin evi yazıyor. Buradan koyalım. Hı. Evet. Ay bu burada ne işi var ya? Tövbe tövbe. Bunun burada ne işi var? Şöyle koyayım.
Hı. Şimdi ne yapsam? Artık bilgisayar izlemekten de bıktım. Ne yapayım? Çok sıkıldım. Şu. Hmm, ne yapsam? Ne? Köylülerin evini gezeyim. Burada açayım. İzinsiz girdik ama. Tık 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 tık. Kimse var mı? Allah, çıkamadım be. Tık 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 tık. Kimse var mı? Allah'ım, buraya niye çıkamıyorum? Merhaba küçük bey. Siz buraya mı sıkıştınız? Hemen sizi kurtarıyorum. Evimden hemen bir şey alıp geliyorum. Çabuk çabuk çabuk. Allah Allah. Hemen, hemen kurtarmam lazım. Of. Ay, yanlış kalktım. Hemen buradan toprak alayım bir tane. Alayım. Hadi be. Örümcek alayım. Yeter bu. Hemen gitmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Ben de küçük çocuk sandım ya. Of. Adama çocuk dedim. Burası değil mi? Ha, hemen kurtaracağım. Lütfen kurtarın beni. Hemen hemen kurtarıyorum. Şuraya şöyle yapıyorum. Siz burada yeni misiniz? Evet, ben burada yeniyim. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Minnettarım size. Sizi çok seviyorum. Bir şey değil, bir şey değil. Ben şimdi hadi çıkabilirsiniz. Yok yok, sen bana kapımı ver, ben hallederim burayı. Tamam, hadi bay bay. Geri gel. Oradan. Çıkacak mısınız? Ben yapabilirim. Aslında olur. Tamam.
Of. Burayı da şöyle bir koyayım. Buranın tabuları da düzelteyim. Kim yaptı burayı böyle ya? Bunları alayım. Evet, şimdi oldu. Evet, herkes gidebilir. Kapıyı da yaptım. Kapıyı da yaptım. Şimdi oldu. Bakalım daha bir şey, bir sorunumuz var mı? Buraları kim böyle yapıyor ya? Hep şikayet var zaten. Allah Allah. Hı, tamam oldu şimdi. Ben şuraya koyayım. Şurayı da şöyle. Evet. Oldu. Daha bir yer var mı? Burayı yapmıştık. Burası zaten sorun da değil. Evet. Zombiler hep bu köyü mahvetti. Ben bu köyü düzeltmek için geldim zaten buraya. Hemen şurayı da yapalım. Hemen tahta alıp gelmem lazım. Tahta alıp geliyorum hemen. Yeter. Zaten orada crafting vardı. Herhalde evet vardı. Bilmiyorum nerede. Burada bir sıkıntı var mı? Burası var. Evet. Burayı niye böyle yapmışlar?
Şimdi oldu. Akşam oluyor, zombiler gelecek. Hemen gitmem lazım. Ne yapacağım ben şimdi? Kapı lazımdı. Hemen şurada bir tane şey vardı. Minecraft. Hemen girmem lazım. Hadi. Yapmazsam. Üç tane yapmışım. Hemen kapıyı kapatayım. Nazarı çıkarayım. Yarın işlerimle uğraşırım. Bu koyuyu da düzeltmem lazım. Evime gitmem lazım. Neredeydi benim evim? Hadi gidelim evimize. Evet. Herkese iyi geceler. Oh. Çok güzel bir gündü. Of. Yine aynı gün. Birisi beni arıyor. Şuradan telefonumu alayım. Aa, bir günlük bu kadar olsun. Zaten çok çalıştım. Hamzi, Hamzi Bey de bir şey demeyecekmiş. Yarın yapacakmış. Oh. Çok uykum var. Azıcık daha uyuyayım. Şunları bırakayım. Da uyuyayım. Bunu da bırakayım. Hı? Üstümdekileri bırakayım. Hı. Şunu, şunu. Oh, evet. Bunları da bırakayım da. Mücevherler burada. Burada ne yazıyor? Yedek kılıçlar yazıyor. Hı, buraya. Aşağı ineyim. Şöyle uyuyayım. Hmm.